Bakalım neler karıştırıyorsun kül kedisi.
Ey ay ya. Oy, geçenlerde burada olan bir arkadaşa aynısını söyledim. Vallahi ben yaşlanmışım be. Vay, eskiden çok iyi ifade alırdım. Vallahi bülbül gibi konuştururdum ben. Ben eskiden böyle miydim be? Ya ama fena da değilmişim ha.
Tabii baba.
Değil mi? Al bakayım sen şunu.
Yüzümü dağıt.
Ee,
Namık. Bütün pislik Namık'tan çıkıyor.
Öyle mi? Nasıl mesela? Bu Namık ne yapıyor? Ben merak ettim. Anlat bakayım.
Baba.
Tamam. Tamam.
Baba, bunu ne yapalım?
Çık dışarı.
Aa! Ama hiç misafirperver değilsin Yeterci.
Misafirliğini bilseydin keşke.
Misafir demişken sen de pek demirbaş değilsin yani. Daha dün gibi aklımda kapıda dikilişin, ürkek ürkek eve bakışın.
Hangi vasıfla burada olduğumu sen de biliyorsun.
Neyse, ben de seninle konuşmaya pek meraklı değilim. Aç bakalım şu ses kaydını bir tekrar dinleyelim.
Neden? Dinlemelere doyamadın mı?
Yo. Sadece 3-5 cümle yetecek mi Namık'ın gözünde yalancı konumuna düşmeme ona bakacağım. Bir emin olmak istedim. Ona göre korkacağım ya da gülüp geçeceğim. Hadi aç.
Nasıl istersen canım.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Sen mi sildin?
Aa, ama iftiralarının ardı arkası kesilmiyor Yeter'cim. Daha şimdi girdim kapıdan.
Kime yaptırdın bunu? Zeynep'e mi Handan'a mı?
Bak, günahsız insanları diline doladın. Yapma bence. Sen teknolojiye fazla güvenme. Tamam canım.
Bu sana yeter. Bu sana yeter İdil'ciğim.
Hayırdır? Pek bir keyfin yerinde.
Namık gelince şu nikah işini tekrar konuşalım diyorum. Ama öyle düğün falan istemiyorum. Hevesim kaçtı. Evde biz bize bir nikah yani.
Doğru. Yarım kaldı değil mi? İyi olur.
Neyse ki bütün pürüzler halledildi. Handan Hanım sizce neyin peşinde Yeter?
Bilsem. Aslında pek dışarıda çıkmaz o ya. Ama vardır yine bir hesabı kitabı.
Hiç arkadaşı da yok değil mi?
Ne gezer o da arkadaş. Bizim Bolu'dan ahbaplarımız var. Yeniköy'de oturuyorlar. Kaç kez hadi kalk gidelim dedim. Kılı bile kıpırdamadı. Soğuk, soğuk, soğuk nevale.
Hani arkadaşlarıyla mı buluşuyor dedim. Merak ettim.
Başka bir şeydir o. Vardır yine bir planı, fitnesi.
Buluruz biz de.
Artık evin eski düzenine dönmesi lazım. Herkesin şirazesi iyice bir kaydı. Bundan sonra her şey daha güzel olacak. Emin olun.
İnşallah, inşallah.
Siz de gelen gidene daha dikkatli olun. Sizin de başınıza bir şey gelmesin, olur mu?
Tabii Namık Bey.
Neyse artık sorunlar yavaş yavaş çözülüyor.
Sorun derken Aslı'yı mı kastediyorsun?
Aynen öyle. Ferhat'la ne dırdırları bitti ne gürültüleri. Ferhat da nankörlük etmesin. Dayısının yanında olsun artık.
Benim oğlum dayısının fedaisi değil. Sen önce kendi kızına damat diye seçtiğin adama bak.
Yeter artık. Ben ne diyorum, siz ne yapıyorsunuz? Yorgan gitti, kavga bitti.
Sen de aynı kafadansın belli.
O yorganın adı Aslı mı oluyor dayı?
Yanlış bir şey söylediğimi sanmıyorum Gülsüm. Evet, Aslı'nın düzenimizi bozduğu aşikardı.
Doğru. Senin her söylediğin doğru. Abi. Niye koruyup kolluyorsun o şerefsizi?
Kimi?
Bana hikaye anlatma Namık. Doydum artık, anladın mı? Doydum. Cüneyt'i diyorum.
Ne yapsaydım? Başka çarem mi vardı? Ferhat'ın önüne mi atsaydım? O da sevgili eşinin abisinin intikamını alsaydı. Hı? Vildan'ın kabul edelim ya da etmeyelim kocasını, Özge'nin babasını öldürseydi. Ha? Bunu mu istiyorsun? Bana bunca yaptığına rağmen, beni vurmaya çalışmana rağmen ben sustum. Yuttum. Sence neden?
Bana olan borcun ağır gelmiş olmasın?
Hayır yeter. Ben aileyi bir arada tutmaya çalışıyorum. Anladın mı? İçeride birbirimize saldırmayalım diye Cüneyt'in gitmesini istiyorum. Oldu mu?
Tek sebep bu mu?
Alo Yeter.
Merhaba.
Sesin iyi değil. Hayırdır?
Canım sıkkın. Bir arayayım dedim.
Aa, iyi ettin, iyi ettin. Bak istersen ben seni aldırayım. Gidelim bir yerde oturur konuşuruz. Derdine çare buluruz ha?
Yok, çıkmayayım şimdi ben. Ev zaten karışıktı. İyice karıştı.
Ne oldu ya o? Cüneyt mi? İdil mi? Hangisi canını sıktı yine?
İdil bilmemesi gereken bir sürü şey öğrendi. Onu ben halledeceğim de... Cüneyt kaçmanın bir yolunu bulmuş.
Nasıl?
Bilmiyorum işte, Namık yardım edecekmiş. Yalvardı, yakardı, ikna etti demek ki.
Namık mı?
Evet. Ettiği yanına kalacak namussuzun.
Demek öyle ha? Tamam sen canını sıkma ya. Sıkma canını. Polis bütün etrafı sarmıştır. Hiçbir yere kaçamaz o. Bulunur. Bulununca da cezasını bulur.
İnşallah. İyi geceler.
Hadi sana da.
Yakışıklı. Ay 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 ay. Ne yapıyorsun sen? Halasının bir tanesi. Nereye? Ha?
Halasıymış. Pek bir sevdin sen bu oğlanı.
Hı hı. Sevdim anne. Bir sakıncası mı var?
Şimdi Abidin'in oğlu mu oluyormuş o yani?
Evet anne. Benim nüfusumda. Benim oğlum. Anlatamıyor muyum ben?
Abidin oğlum diye bağrına bastıysa ben de yeğenim diye bağrıma basıyorum. Sen de biraz insafa gelsen de babaannelik yapsan anne.
Asla.
Aman asla, asla. Ya bebek bebek şuna bak, masum, tatlı, melek gibi. Ya dışarıda görsek içimiz gidiyor, ne tatlı şey diyoruz. Evimizin neşesi, tadı, değil mi? Ha? Kız senden korkusunu aşağı indiremiyor çocuğu. Bırak da doya doya sevelim. Ha söyle. Heh. Hatta bence sen de sev anne. İçin açılır. Değil mi tatlım? Mutlu olur babaannen. Belki sonra bize mutluluk saçarsın. Değil mi?
Asla.
Aman Vildan boş ver bırak. Bilmiyor musun annemi? Nuh der peygamber demez.
Yeter nerede?
Dışarı çıktı galiba. Biraz önce bir taksi çağırdı. Hmm.
Bana müsaade. Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.